Acaba paralar nerede? Evde de kimse yok herhalde. Paralar nerede acaba? Biraz da çok ses çıkarma. Bakayım bakalım. Neyse şöyle geçireyim. Hmm, evinde kedisi varmış ha. Kedi neyse. Sakın saldırma bana. Paralara bakalım bir tane. Hmm, lay, lay, lay. Evde de paralar varmış. Hmm, hmm. Aha. Paralar var. <laughs>
Aa, burada ne sesler geliyor ya? Cookie sen mi yapıyorsun bu sesleri? O da ne? Eve hırsız girmiş, paraları çalıyor. Hemen polise haber vermeliyim. İmdat! İmdat! Nerede benim telefonum, nerede? Ah, ah, hemen, hemen arıyorum. Alo, alo. Polis mi? Evimize hırsız girdi. Çabuk gelin, çabuk. Evet. Ah, ah. Tamam. Geldi. Çok hızlı geldi, yaşasın. Ah polis, polis, polis hanım hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şurada, içeride, şurada. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Lütfen hemen müdahale edin. Orada değil, orada değil, burada. Hadi lütfen hırsızı yakalayın polis hanım. Ah, çok hızlı geldiniz, çok teşekkür ederim. Ah, ah polis hanım saklanmış. Ah, ah, orada. Korkuyorum. Ah, imdat, imdat, imdat. Polis koş, koş polis hanım. Polis hanım koşun, koşun. Ay çok korkuyorum.
Ay, kaldırdım, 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 kaldırdım.
İmdat, İmdat. Oh. Ah, ah. Polis hanım ne yaptınız? Vurdunuz mu hırsızı?
Tabii ellerimi kaldırdım, ellerimi kaldırdım.
Tamam, vurmayın, vurmayın.
Buyurun, para sizin.
Aa, parayı, parayı veriyor polis hanım.
Para sizin. Para Tamam.
Parayı bana verin. Parayı bana verin. Parayı bana verin. Aa! Parayı bana verin. Ah, Allah'ım şükürler olsun.
Tamam tamam, ellerimi kaldırdım. Basmanıza gerek yok.
Ah. Polis hanım hapse atalım lütfen, lütfen. Ben çok korkuyorum tekrar gelirse. Ay, kal, bağlayın ellerini, bağlayın.
Ama çok bağlamayın. Bir, çok acır ama ya.
Bana ne ya?
Lütfen ya.
Bana ne, bağlayın.
Bağlamayın çok ya.
Oh, Allah'ım şükürler olsun, çok korkmuştum. Ah. Ya sen bizim evimize nereden geldin ya? Nereden geldin ya? Tüm paralarımızı nasıl çaldın ya? Ödümü kopardın. Nasıl girdin eve? Polis hanım nereden girdi acaba? Bir fikriniz var mı?
Hayır.
Pencereden mi girdi? Balkondan mı girdi?
Ne bakayım?
Hadi bakayım, hadi.
Ya.
Artık artık hapse atacağız seni. Yaşasın. Evet. Ay Allah'ıma şükürler olsun. İyi ki polisler var.
Göstereceğim sana.
Polis hanım iyi ki geldiniz polis hanım.
Göstereceğim sana. Tamam. Hayır, hapse gitmek istemiyorum. Hapse gitmek istemiyorum.
Hadi hadi hadi.
Hayır hayır, hapse gitmek istemiyorum.
Hadi hadi hapse hapse bir daha evimize girersin. Ben çok korkuyorum hadi.
Ya hapse gitmek istemiyorum ya.
Oh çok şükür ya Rabbim.
Lütfen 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 hapse atmayın beni.
Hayır, hapissin artık.
Hapse atmayın.
Evet, orada kalacaksın. Polis hanım çok teşekkür ederim. Hemen geldiğiniz için size minnettarım. İyi ki varsınız. Çok korkmuştum. Paralarımızı çaldı. Evet, kalsın orada, yaşasın. Ne yapacağız şimdi? Artık güvende miyiz polis hanım?
Evet.
Çıkamaz değil mi?
Hı hı.
Tekrar gelirse arayalım mı sizi? Aa, bakışlara bak.
Aa, ne yapıyor?
Bir şeyler yapıyor. Ben anlamıyorum. Ne yapıyor polis hanım?
Ne yapıyor?
Siz, sizce ne yapıyor? Ben bilmiyorum. Size sormak lazım. Ne yapıyor polis hanım?
Ne yapıyor acaba?
Ne yapıyor acaba? Çok korkuyorum ben. Bak bak, çok kötü bakıyor polis hanım. Tekrar mı vursanız, ne yapsanız? Elleri de kelepçeli ama. Polis hanım, polis hanım gitmeyin olur mu?
Hı?
Ben çok korktum. Birazcık bizde kalsanız olur mu? Çok mu şey istiyorum sizden? Yardımcınızla birlikte kalın lütfen, olur mu?
Ay, aa, kedi düştü.
Tamam. Siz siz içeri... Evet, kedimiz var bizim. Polis hanım gördünüz mü? Hadi siz içeride durun o zaman.
Sizin
Ben de işimi yapayım, olur mu?
bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksiniz Öyküm Hanım?
Sizin kediniz, çocuğunuz var mı?
Çocuğum da var, evet. Çok tatlı bir kızım var.
Aa, bak.
Evet, burada fotoğrafları var kızımın. Evet.
Ay.
Tamam. Ee, şey söyleyeceğim. Polis hanım içeride oturur musunuz siz? Ben korkuyorum şimdi. Hırsız da hala burada hapis ya. Ben de evimin işini yapayım. Teşekkür ederim.
Ya bu polis nereden çıktı ya? Yakaladı beni. Çıkamıyorum da buradan. Üf ya, gideceğim gideceğim gidemiyorum ya. Nasıl gitsem ki acaba? Hmm. Aha, burada bıçak var. <laughs> Bıçağı unutmuşlar ya. <laughs> Umarım bunu çıkartırım hemen şimdi. Evet, güzel. Bunu açmaya çalışacağız. Aha, açtım. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Kedilerini mi rehin alsam ki? <laughs> Of, bu da bunalttı. Üf, değil mi? Aha, rehin aldım. Acaba neredeler ki ya? Hmm. Hmm. Acaba neredeler? Polis gitti mi acaba ki? Polis nerede acaba? Hmm. Hmm. <laughs> Parayı da buraya bırakmışlar. Yaşasın, parayı da aldım. Parayı da aldım, kediyi de aldım. Gideceğim buradan. <laughs> Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Polis hanım, bir şey diyeceğim. Ya size çok teşekkür ederim. Çay veya kahve ister misiniz? Benim yanımda duruyorsunuz. Minnettarım. Ah, polis, polis. Aa, imdat! Yine geldi polis hanım.
Hayır.
Polis Ne yapacağız polis hanım?
Hemen Bana izin vereceksiniz.
Ellerini kaldır, kaldır.
Hayır, ben kediyi götürürüm bak. Hayır, beni bırakacaksınız.
Kaldır ellerini, kaldır.
Beni bırakacaksınız.
Hayır. Polis hanım ne yapacağız? Bak ellerini kaldır çabuk, çabuk.
Ha.
Parayı da almış, cookie de almış.
Ay kaldır, ay kaldır.
Polis hanım lütfen kedimi kurtar ne olur ne olur,
Sakın.
Hayır.
para önemli değil.
Bana ya bana beni bırakacaksın.
Kedimi kurtar kedimi.
Kesin kediyi öldürürüm.
Aa!
Kediyi öldürürüm. Hayır.
Bir anlaşma yapın ne olur polis hanım, anlaşmaya varın.
Bak çikolata var burada.
Çikolata mı? Hmm.
Seviyor musun?
Ben de severim o beyaz çikolatayı. Tamam, kediyi vereceğim.
Polis hanım.
Bana çikolatayı vereceksin, tamam mı?
Tamam.
Paraları da ver. Paraları da ver istiyorum.
Hayır, paraları da vereceğim.
Paraları da. Evet.
Tamam mı?
Ya bak kedimi nasıl tutuyorsun?
Ver. Ver çikolatayı.
Kedimi düzgün tut. Kedimi düzgün tut.
Çikolatayı. Çikolatayı.
Ya polis hanım.
Aa, çikolata.
Ah, kedimi alın. Kedimi alın.
Çikolata.
Oh, içeri gitti.
Bu neymiş lan? Acı biber.
Aa, polis hanım. Polis hanım. Polis hanım şurada oklava var. Şurada şurada sopanız. Sopanız sopanız.
Sopa mı? Sopa.
Sopanız. Aa, yaşasın. Yaşasın. Polis gitti. Ah, polis hanım çok teşekkür ederim. Size minnettarım. Yaşasın polis gitti. Ah.